Selamlar Her Şey N B A ailesi. Her Şey N B A Pazar Keyfi'nin on altıncı bölümüne hoş geldiniz. Ben Baran Sönmez. Mikrofonun diğer ucunda Emre var. Emre Bey, nasılsınız?
Sizi gördüm daha iyi oldum Baran Bey. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkürler. Bu hafta yine a, bomba gibi bölümle karşınızdayız. A, gündemle başlayacağız. M V P'ye ba- bakacağız. Sürpriz bir M V P var bu hafta. İlk beş, haftanın takımı balon, sizden gelen soru ve kaçırmamanız geç, gereken maçlarla programı noktalayacağız. Hazırsak başlayalım. Aa, gündemin ilk ismi aa, üstünüzde gördüğüm uzun kollu aa, formaya nazaran Steph Curry tabii ki de. Sonunda şef geri döndü. Aa, beklediğimiz gün geldi aa, ve Curry parkeye çıktı. Aa, sol elinde hatırlayacağımız üzere bir kırık gerçekleşmişti ve dört ay sahalardan uzak kalmıştı ve elli sekiz maç sonra aramıza tekrar katıldı.
Şimdi burada aslında ilk gelen haberler Wizards karşısında bir Mart tarihinde parkeye döneceğiydi. Ancak Curry bu tarihte ancak G League takımıyla antrenmana çıkabilecek kadar iyi hissetti kendini ve dönüşünü dört beş gün ertelediler bu yüzden.
Evet ve baktığımızda da Warriors Raptors'la müthiş bir maç geçti. yüz yirmi bir yüz on üç kaybetse de yani takımın kimyası, salondaki o hava, takımın akışı, Steve Kerr'ün maçın içine girmesi, Curry'nin etkisi gerçekten çok iyiydi. Yani Curry sadece yirmi yedi dakika oynadı ama bu süreçte yirmi üç sayı, yedi rebound, yedi asist istatistikleri ile maçı noktaladı.
Şimdi baktığımızda geçen sezondan çok daha farklı bir Warriors var karşımızda. Ee, şimdi Curry'nin geçen sezondan bu sezonda sadece dört tane takım arkadaşı kaldı. Bakalım sezonun sonrasında ve gelecek sezonda Warriors'ı neler bekliyor?
Evet. Gündemin ikinci ismine, e, maddesine bakalım. Buyout marketi. E, Buyout marketinde çok hareketlilik çok beklemiyorduk. Tabii takas döneminde bayağı iyi alıştık hamlelere. Ama burada daha durgun bir buyout dönemi bekliyorduk. Ama beklediğimizden de daha yavaş geçti. E, Buyout dönemi bir Mart'ta sona erdi bildiğimiz gibi. Yani şu anda buyout olabiliyor dinleyicilere açıklamak için ama eğer bir Mart'tan sonra buyout yoluyla takımınıza birini katarsanız o oyuncu playoff'larda forma giyemiyor.
Şimdi kimler var bu buyout sürecinde e, dişe dokunur transferler olarak? Birincisi Dion Waiters var. E, Lakers Daniels'ı takımdan yolladıktan sonra şimdi J R. Smith mi yoksa Dion Waiters mı şeklinde bir karar alacak diye bekliyorduk. İki oyuncuyu da deneye deneye Lakers en sonunda Dion Waiters'ta karar kıldı.
Evet ve hatırlayacağımız üzere Waiters Miami ile felaket bir, yani sezon mu de, sezon bile denmez. Felaket bir dönem geçirdi bu sezon. Sezon başında takımı kötü etkileyen davranışlarından, hareketlerinden ötürü kadro dışı bırakılmıştı. Ondan geri dönmeye çalışırken <laughs> uçakta weed brownie attıktan sonra panik atak geçirmişti ve bunun sonrasında da takım tarafından on maç daha ceza gelmişti ona. Yani ne diyelim, Lakers'a ve LeBron'a kolay gelsin <laughs> diyecek başka bir şey yok.
Neyse şimdi e, Gummy Bear'dan sonra Troy Daniels'a geçelim. Troy Daniels şimdi Lakers Waiters'a yer açmak için Daniels'ı takımdan yolladı. Playoff'larda uzun süreli bir süreç isteyen Nuggets Daniels'ı kadroya kattı. Gel gelelim hani e, rotasyonun çok da önemli bir parçası olmasını beklemiyoruz açıkçası.
Evet ve burada yani biraz enteresan bir hamle oldu bu Troy Daniels hamlesi. Çünkü dediğiniz gibi Nuggets şu an konferans üçüncüsü, burada tepeye oynamaya çalışıyor ve Troy Daniels'ı ta- kadroya kaça- katarken takımdan Jordan McRae'yi kestiler. Sa- sa- takas yoluyla aldıkları Wizards'dan. Çok enteresan bir hamle. Çünkü McRae çok iyi bir sezon geçiriyordu. Özellikle Wizards'la Bradley Beal yokken. İstatistiklerini otuz altı dakikaya vurduğunuzda yirmi dört sayı, altı rebound, beş asist ortalamalarıyla oynuyordu. Yani skora ihtiyacı olan Pistons, McRae boşa çıktığı anda onun üstüne atladı ve McRae direkt dün, dün akşam ilk çıktığı maçta Pistons ile on beş sayı buldu.
Şimdi başka ilginç hamleye geçelim. Joakim Noah. Şimdi buyout olmasa da buyout sürecinde oluşmuş olan bir şey. Noah'da da değinmek lazım bu süreçte. Clippers uzun süredir Joakim Noah'la ilgileniyordu ve Cuma günü onunla on günlük bir trial, deneme kontratı imzaladılar. Bu deneme sürecinde kalırsa Zubac ve Harrell'ın ardından üçüncü opsiyon olacak. Clippers daha ne kadar derinleştirebilir kadrosunu bilmiyoruz ama artık açık ara tahmin edeceğimiz üzere ligin en derin kadrosuna sahip oldular.
Evet, yani kesinlikle onlar ve Raptors'a baktığımızda gerçekten müthiş bir rotasyon görüyoruz. Sağlıklı olduklarında hem Raptors hem Clippers gerçekten playoff'ta çok büyük işler yapacak. Joakim Noah'yı da şöyle a, bir parantez açalım. Yarın Ranch'le çekeceğimiz bir bölüm var. A, son beş senenin en kötü kontratları. Joakim Noah'yı da o listede kesinlikle göreceksiniz. Böylelikle a, gündemi kapıyoruz. Haftanın M V P'sine bakalım. Haftanın M V P'si Caris LeVert. Saha içinden yüzde kırk sekiz nokta yedi isabetle yirmi altı nokta sekiz sayı, beş nokta beş rebound, altı nokta üç asist, iki nokta üç üçlükle oynuyor. Haftanın balonu dedikten sonra hayatının performansını gösterenler kulübünün başkanı olmuş durumda şu an LeVert.
Çok sövmüştüm e, fantazi takımımda diye.
<laughs>
Kime sövsek zaten e, çok acayip performanslar ortaya koymaya başlıyor.
Dönüyor.
Şimdi ben sevindim benim fantazi takımımda çünkü. Bir kere sezonu felaket başladıktan sonra, ona da değinmiştik haftanın balonu köşesinde. Şubat ayı ile birlikte her geçen maç performansını arttırmaya başladı. Şimdi Kyrie'nin ise sezonu kapatmasından sonra Spencer Dinwiddie ile birlikte takımı taşıyacak en önemli güç olarak sorumluluk üstlenmeye başladı.
Evet ve bundan sonra baktığımızda yani giden Celtics maçında elli bir sayı atarak kariyer rekorunu kırdı ve takımına çok önemli bir galibiyet getirdi. Bunun ardına yetmezmiş gibi elli bir sayının aldı, ardından kariyerinin ilk triple double'ını da bu hafta içinde gerçekleştirdi.
Bu haftanın M V P'si olsa da hala bazı eksiklikleri var LeVert'in. Şimdi en önemli sıkıntısı saha içi isabet istikrarı. Bir maç yüzde altmış yedi ile elli bir sayı attık, atarken ertesi maç yüzde otuz bir ile on dört sayı bulabiliyor. Sürekli dalgalanan bir yüzdesi var. Henüz işte bu ver topu gitsin atsın denilen işte go to guy olarak adlandırılan işte bir Kobe'dir, bir LeBron'dur gibi bir seviyeye ulaşamasa da eğer bunu düzeltirse en kötü ihtimalle Nets için o opsiyona Kyrie'de ve Durant'de olmadığına göre en büyük aday kendisi gözüküyor.
Evet ve burada a, düşünüyordum sabah Kenny Atkinson'a bir parantez açmak lazım. LeVert'in üstünde çok iyi etkisi oldu derken <laughs> Atkinson da bildiğiniz üzere bu sabah takımdan yollandı. O yüzden Atkinson'a da <laughs> geçmiş olsun diyoruz. Böylelikle M V P noktaladık. Haftanın ilk beşine bakalım.
Şimdi haftanın ilk beşinde bir numara yine sezon başında söylediklerimizden Lonzo Ball var. Ee, son bir hafta içerisindeki performansında yirmi bir buçuk sayı, sekiz buçuk rebound, yedi buçuk asist, maç başına dört buçuk üçlük, iki nokta üç top çalma, bir blokla, e, kapatmış haftayı. Şimdi kötü bir başlangıçtan sonra dümene geçenlerden bir tanesi de LeVert gibi Ball. Oyununa çok güvenmeye başladı. Bench'e çekilecek kadar kötü bir performans sergilemişti bir süre. Ee, şimdi neredeyse triple double ortalamaları sergilemeye başladı. Ciddi anlamda yükselen bir grafiği var. Buna ek olarak üç sayısına da bir hayli güvenmeye başladı. Şimdi art arda iki maçta yedişerden toplamda on dört üç sayı isabeti buldu iki maç içerisinde. Pelicans'ın şey, Zion Williamson'a e, alan açmak için, onun daha geniş oynayabileceği bir alan bulması için ihtiyacı olan dış şutörler var. E, bu şutör e, baskısını e, oluşturmak için e, Redick'le birlikte çok güzel bir iş yapıyor şu anda. Bakalım sezonun geri kalanında neler yapacak.
Evet, kesinlikle bekledi-, beklediğimizin üstüne çıktı Lonzo Ball. Yani burada önemli bir noktada Jrue Holiday ile aynı anda nasıl oynayacak bu ikili, aynı ilk beşte çıkabilecek mi diye düşünüyorduk ama çok iyi bir tandem oldular orada.
Um, LeVert'ten bahsettik. Diğer isim LeBron James. Yani dün akşamki Milwaukee Bucks Los Angeles Lakers maçının tadı damağımızda kaldı diyebiliriz. Um, yani iki titanın birbiriyle çarpışmasını izledik ve bu maçta da çok hoşuma giden bir olay bu iki süperstarın birbirini savunmasıydı. Uh, durmadan. Uh, çok eğlenceli bir maç izledik ve burada LeBron yine ağırlığını koydu. Baktığımızda son yedi günde yirmi sekiz sayı, sekiz nokta sekiz rebound, on bir nokta üç asist, bir nokta sekiz top çalma, saha içinden yüzde elli altı ile oynuyor. Bu son haftadaki süreçte üç tane signature game, uh, maç vardı. Önemli maç vardı onlar için. Bucks, Sixers, Pelicans. Hepsinde de insanüstü bir performans gördük yine LeBron James'den. Yine tacı kendi kafasında tuttuğunu gösterdi ve playoff modunu biraz erken açtı. Yani otuz beş yaşındaki LeBron James oyununu felaket değiştirdi bu sezon. Ligin asist lideri oldu. Üstüne bir de logodan üçlük atmaya başladı yani saçma sapan son bir, a, iki hafta içinde her gün logodan üçlük görüyorduk LeBron'dan. E, kazanmayı en çok istediği sene gibi oynuyor şu an. Ve en önemli soru devamlılık. Ama şu ana kadar pek bir sorun olmadı gibi. A, yani dinlenme olsun, sakatlıklar olsun çok iyi performans gösteriyor. Yani bakalım bu insan, insanüstü <laughs> performansı nereye kadar gidecek?
Şimdi ilk beşin diğer elemanına bakalım. Kristaps Porzingis. Son bir haftada otuz iki nokta yedi sayı, on iki rebound, üç nokta yedi asist, dört nokta üç üçlük, bir nokta üç top çalma ve şu inanılmaz dört nokta yedi blok ortalamalarla oynamış.
Saçma sapan.
Çok inanılmaz. Doncic'in sakatlığıyla başlayan süreçte inanılmaz vites arttırdı. Tüm kategorilerde şu anda verimlilik puanını göz önüne aldığımızda ligin en verimli üçüncü oyuncusu. Ne kadar verimli olduğunu şu şekilde açıklayalım. Ayak bileğinden rahatsızlığı olduğu bir Grizzlies maçı vardı. Grizzlies maçında sadece yirmi dokuz dakikada yirmi altı sayı, on bir rebound, dört asist, üç top çalma, dört blok, dört üçlükle oynamış. Yani şu anda Porzingis'i durdurabilecek onun pozisyonunda kimse yok gibi gözüküyor. İnanılmaz oynuyor.
Ya evet ki Kirilenko istatistiklerini hatırlattı yani şu, <laughs> şu line-up'ı okumak.
Ama bu yani ama bu Kirilenko çarpı üç gibi bir şey.
Üç, aynen.
Oyunun nasıl evrildiğini gösteriyor.
Ee, son isme bakalım ilk beşteki Hassan Whiteside'ı seçtik. Ee, pivot pozisyonda son yedi gününde yirmi bir sayı, on beş buçuk rebound, üç nokta üç blok, saha içinden yüzde altmış altı isabetle oynuyor. Geride bıraktığımız iki sezonda sadece iki defa otuz beş dak-, dakikanın üstünde süre almıştı. Bu hafta iki kere kırk dakika barajını geçti ve, e, kabul edilmemiş, güven vermeyen Whiteside imajını iyice üstünden attı. Güven vermeye devam ediyor. Ve bunda tabii düşüneceğiniz üzere iki sebep var.
Birincisi tabii ki de kontrat senesi. Çok büyük bir kontrat imzalamıştı hatırlarsak Miami ile. Ve ikinci ise, ise bu hafta gelen habere göre Nurkic'in dönüşü. Mart on beşte dönecek bildiğimiz üzere. Burada eğer Play-, Blazers playoff'a kalmasının, yani playoff'a kalabilecek mi çok bilmiyoruz. Çünkü Pelicans önemli bir hamle yaptı. Memphis tutunabilecek mi göreceğiz ama burada playoff'a kalmak için Whiteside'ın performansı gerçekten çok önemli ve onun level atlaması burada Blazers için çok önemli bir hamle. Ama dün akşam da Phoenix Suns'dan uh, fark yedikleri bir maç oldu. O yüzden uh, önümüzdeki hafta daha fazla maç kazanmaları gerekecek yakalamak için. Uh, ilk beşte böyle noktalı, noktalıyoruz. Bildiğimiz üzere Norman Powell çok iyi bir uh, maç geçirdi. Kariyer rekorunu kırdı. Powell gibi Collin Sexton yine kar- kariyer rekorunu kırdı bu hafta içinde. Bradley Beal inanılmaz bir performans gösteriyor. Önemli isimler vardı bu hafta listemizin ilk beşine giremeyen. Haftanın takımına bakalım. Haftanın takımını Los Angeles Clippers seçtik. Clippers bu sene oldukça garip performanslar sergiliyor. Baktığımızda bir maç Timberwolves'tan neredeyse otuz sayı fark yiyor. Diğer maç dönüyor Nuggets'a otuz çakıyor. Yani günlük performansları sezon boyunca aşırı beklenmedik bir tar- takım görüntüsü çizdi şu ana kadar.
Yani yine de şu anda altı maçlık bir galibiyet serisi içerisindeler ve bu süreçteki galibiyetlerini sayayım. Grizzlies, Suns, Nuggets, Sixers, Thunder ve Rockets. Suns'ı bir kenara bırakırsak bu diğer takımlar, bu diğer beş takımın hepsi de playoff takımı. Hepsi de playoff potasında olan takımlar. Clippers'ın ne derecede şu an için en azından güçlü olduğunun bir göstergesi bence.
Yani daha önce de dediğimiz gibi ilk beşte, yani sağlıklı oldukları süreçte gerçekten onları devirmek çok zor olacak. Bu süreçte ise takımın en skoreri Kawhi Leonard'dı. Kawhi'nin bu istikrarlı performansı onlar için çok büyük bir sigorta. Şöyle bir örnek verelim. Aa, yani geçen sezon Ka- Kawhi yirmi altı nokta altı sayı ortalamaları tutturmuştu. Bu sezonki ortalaması yirmi altı nokta dokuz. Bu ayki ortalaması yirmi altı nokta altı. Bu haftaki ortalaması ise yirmi altı nokta yedi. Yani robot musun arkadaş diye sorar insan.
İşte dolayısıyla hani bu sezonki başarıları Kawhi'ya değil, Kawhi dışında özellikle Paul George başta olmak üzere tüm diğer oyuncuların istikrarına bağlı. Kadronun geri kalanı işte kendi standartlarında bir oyun sergilediğinde Clippers'ın teoride şampiyonluğu almaması için herhangi bir sebep şu an için gözükmüyor açıkçası.
Evet. Aa, haftanın takımının ardından haftanın balonuna geçelim. Ya bunu da ilk defa yapıyoruz galiba. Haftanın takımını Clippers seçtikten sonra haftanın takımından bir balon seçme işini. Burada tahmin edeceğiniz üzere haftanın balonunu Patrick Beverley seçtik. Son yedi gününe baktığımızda Beverley iki sayı, yanlış duymadınız, iki sayı, üç nokta üç rebound, üç nokta üç asist, nokta beş top çalma, sıfır blok ve saha içinden yüzde on altı isabetle oynuyor. Yani All-Star arasından beri sadece dört nokta üç sayı ortalaması tutturmuş durumda. Reggie Jackson'ın takıma gelmesiyle birlikte dakikaları ve üretimi felaket düş-, düşmesi bekleniyordu zaten. Ama bu kadar düşüşte beklentilerin çok ötesinde. Aa, şut denemeyi de bıraktı. Son dört maçta sadece on iki şut kullandı ve bunların sadece ikisini sayıya çevirebildi. İki maçta ise sıfır sayıyla oynadı.
Şimdi takımın ondan beklentisi zaten bir süperstar performansı değil. Ama en azından işte sekiz sayı, beş rebound, beş asist o civarlarda bir ortalamayı tutturması ondan istenen asgari katkı. Ama e, bu ortalama dahi uzak kalması onun ilk beşteki yerini şu an için en azından çok uzun bir süre Jackson'a kap- kaptıracağının bence bir göstergesi.
Evet. Aa, böylelikle haftanın balonunu noktalayalım. Sizden gelen soruya bakalım. Instagram'dan gelen bir soru. Oğuz Kağan sormuş. LeBron James hala ligin en iyi savunmacısı diyebilir miyiz? Yani muhtemelen bahsettiğimiz üzere podcast'ın başın, başında da dünkü Bucks maçının ardından gelen bir soru. Giannis üzerinde inanılmaz bir a, savunma göstermişti. Ama ilk önce şunu kesin bir dille belirtmek gerekiyor. Yani LeBron hiçbir zaman ligin yani en iyi savunmacısı olmadı.
Şimdi LeBron'u özel yapan şey nedir? LeBron istediği zaman çıkabildiği seviye ile aktif oyuncular içerisinde belki de en iyi basketbolcu olarak tanımlanıyor. Gel gelelim bu tüm kariyeri boyunca savunma onun en iyi yönü hiçbir zaman olmadı. Ama hani bu demek değil ki o çok kötü bir savunmacı. Onun savunmasına herhangi bir laf söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Tabii kesinlikle, çünkü ya baktığımızda iki bin sekiz iki bin on iki sezonları arasında üst üste aralıksız beş defa en iyi savunma beşine seçilen bir oyuncu LeBron James. O noktadan itibaren bu başarıyı bir daha tekrarlayamadı. Ama bu sene yani şu zamana kadar izlediğimiz oyununu farklı bir yöne evrelttiği için çok daha all-around bir LeBron izliyoruz. Asistleri olsun, savunmadaki katkısı olsun. Yani tabii dediğimiz gibi ligin en iyi savunmacısı olamayacak. Çünkü burada Gobert olsun, Davis olsun çok önemli isimler var. Ama belki bu all-around oyunuyla, bu savunmadaki katkısıyla LeBron'u bir daha ilk beşte görebilir miyiz? Bakacağız. Bu sene görebiliriz belki. Ama yani geçtiğimiz sezonlardaki o hani LeBron videoları izliyorduk. Top kaybından sonra pota altında bek- beklemeler, hücum, savunmada bir iki savunmayı boş bırakmalar, takımın en kötü hücum silahını savunmaya çalışması. Yani böyle şeyleri bırakmış durumda. Çünkü bunu gerçekten biz de çok eleştirdik. Yani baktığımızda, yani dün akşamki Bucks maçına baktığımızda durmadan Giannis'i savunmak istedi özellikle. O yüzden bakalım bu sene ilk beşte belki görebiliriz LeBron James'i.
Sizden gelen soruyu da böyle kapıyoruz. Haftanın maçlarına bakalım. Yani yine çok müthiş maçlar var. Emre Bey, ne zaman baksak yani All-Star arasından beri gerçekten çok müthiş bir program görüyoruz. Baktığımızda Perşembe gecesi, Cuma sabahı arka arkaya iki tane çok iyi maç var. Milwaukee Bucks, Boston Celtics mücadelesi. Tatum'un inanılmaz bir performansı var tabii gördüğümüz üzere. Giannis bu Lakers mağlubiyetini kesinlikle unutturmaya çalışacaktır. O yüzden burada önemli bir sinyal vermek isteyecektir konferansın kalanına. İkinci maç ise Lakers Rockets. Burada da yine Rockets Clippers'a felaket bir maç gösterdi. Hiç direnemedi Clippers'a karşı. O yüzden Lakers'a kesinlikle diş geçirmeye çalışması lazım. Son maçımız ise Clippers Pelicans. Yine dediğimiz gibi Pelicans playoff potasına girmeye çalışıyor. Zion, Jrue Holiday, Lonzo Ball hepsi çok iyi performanslar gösteriyor. Bakalım Clippers karşısında nasıl bir takım izleyeceğiz? Galibiyet çıkartabilecekler mi acaba Los Angeles deplasmanından? Gerçekten çok müthiş maçlar var bu hafta yine. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bölümün sonuna geldik. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bizlerden uzak kalmayın. Herkese basketbol dolu haftalar diliyoruz.
Güzel haftalar, hoşça kalın.